Efendim, kritik altyapılarda siber güvenliğin tüm gün boyunca tartışılacağı bu zirvenin bir özelliği var biliyorsunuz. Artık hepimizin malumu bir pandemi sürecindeyiz. Türkiye'deki ilk hibrit zirve olma özelliğini de taşıyor. Bu yönüyle Türkiye'de örnek olacak önemli ilkleri birlikte yaşayacağız. Halihazırda yine canlı yayında tüm dostlar, tüm Türkiye bizlerle birlikte olacak. Yeniliklere imza atan bir ismi açılış konuşmalarını yapmak üzere davet etmek istiyorum. e-Safe kurucusu ve zirve başkanı Sayın Musa Savaş'ı açılış konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun efendim.
Sayın Başkanım, Sayın STK Başkanlarım, Sayın Genel Müdürlerim, değerli konuşmacılar, hepiniz yeni normalimize hoş geldiniz. Salgın devam ediyor fakat diğer taraftan hayat da devam ediyor. Biz bu etkinliği dördüncü kez yapıyoruz. İlk olarak yine BTK'da başlamıştık ve BTK'da devam ediyoruz. Yapıp yapmama konusunda bir süre kararsız kaldık. Çünkü Mart'ta bir erteledik. Normal zamanı Mart'tır bizim e-Safe'lerin. Mart ve Nisan'dır. Sonra yaptığımız değerlendirmeler neticesinde bu tür etkinliklerin sürekliliğini ve sürdürülebilirliğini sağlamak açısından yılda bir kez yapıldığı için boş geçilmemesi, diğer taraftan da hayatın devam ettiği gerçeği de bizi yapma konusunda teşvik etti. Nasıl yapalım konusunu düşündüğümüzde ise araştırdık. Yurt dışında yapılan bu konuyla ilgili işte çeşitli forumlardaki konuşmaları, yazışmaları falan da baktık. Dedik ki hibrit yapalım. Hibrit sadece sponsorlar, konuşmacılar, protokol ve gazetecilerin dahil edildiği, yani aslında baktığınız zaman bu tür etkinliklerin aktörlerinin olduğu bir etkinlik. Ziyaretçileri de aslında görmeyi çok isterdik çünkü şey var, sanatçıların o ruhu vardır ya, seyircisiz şeye şarkı okuyamazlar. Bu tür etkinliklerde de kalabalık her zaman konuşmacıları hep olumlu yönde motive eden bir etken. E-Safe'e gelince, e-Safe bizim Sentez Medya'nın 4 markasından biri. Aslında kendi içinde 6 fazı olan ama henüz 2 fazını hayata geçirebildiğimiz bir proje. Sentez Medya da bir ay sonra 11 yılını bitirecek, 11 yıllık bir şirket olacak. Şaka maka kurarken hani bugünlere geleceğimizi falan ben çok da fazla, ne yalan söyleyeyim, ütopik hayal olarak görmüştüm ama şükürler olsun <laughs> bugünleri de gördük.
Biz e-Safe'in siber güvenlik fazı dediğimiz siber güvenlik zirvelerinde ise ilk yıl Türkiye'nin siber güvenlik yol haritasını yapmıştık 2017'de. İkincisinde kamudaki zafiyetleri tartışmıştık burada hackerlarla. Üçüncüsünde siber terör ve hibrit savaşı işlemiştik. Bu dördüncüsünde ise kritik altyapılarda siber güvenlik diye bir ana temamız var. Bu şekilde şekillendirdik. İnşallah beşincisini Mart'ta yaptığımızda, özür diliyorum. Beşincisini Mart'ta yapmayı planlıyoruz. Onda da siber güvenlik yol haritası 2.0 olacak. E-Safe'in ana teması. Çünkü 5 yılda bir Türkiye'nin siber güvenlik yol haritasının güncellenmesi gerektiğini bizim açımızdan, etkinlik açısından düşünüyoruz. Dolayısıyla tüm bu süreçleri yaşadık, geçtik. Bir taraftan nasıl söyleyeyim, hem güzel bir şeyler yapmak istiyoruz ama salgın dolayısıyla o kadar çok böyle elimiz ayağımız bağlanıyor ki neyi nasıl şekillendireceğimizi çok da fazla <laughs> bilemiyoruz. Hep böyle dokunma, deneme yanılma yoluyla gidiyoruz. Ben geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Burada STK Bilişim Telekom sektörünün STK başkanları burada, sponsorlarımız burada, çok değerli kamu nihai karar vericilerimiz burada ve özel sektörden genel müdürlerimiz burada. Ben bu etkinliğin, biz bu etkinliği bir de canlı yayınlıyoruz. Sadece şeyden değil, YouTube kanalından değil ziyaretçilerimiz için. Aynı zamanda TürkSat Kablonet üzerindeki tanıtım kanallarından da canlı yayınlanıyor. Ben bizimle olduğunuz için, bizi yalnız bırakmadığınız için herkese çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.